Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Umarım fazla uzakta değilimdir ve sesim iyi geliyordur. Zaten sesim gayet gür, mikrofonumuz da yok. Olduğu kadar, olmadığı kadar. Şimdi sanat tarihi bölümüyle ilgili, iş imkanları ile ilgili ve bu bölümü okuyacak insanlarla ilgili konuşacağız bu videoda. Sanat tarihi bölümünde iş alanları belli başlı şeylerdir. Memuriyetiniz var. İşte müzede çalışırsınız, kazılarda çalışabilirsiniz. O memuriyete giriyor mu bilmiyorum. Ama kamu personeli alıyorlar az da olsa. Her neyse işte akademisyenlik yapabilirsiniz. Üniversitelerde çalışabilirsiniz. Akademik kariyerden ilerleyebilirsiniz. Onun dışında size ne tür kapılar açar bilmiyorum. Restorasyonlarda kapınızı açar mı bilmiyorum. O da tırnak içerisinde bizim ülkenin durumundan dolayı. Yani pek danışılan e, kesim değiliz. Sanat tarihçilerine danışılması gereken konularda bize danışmıyorlar pek. Bunu da ben hocalarımdan öğrendiğim şekilde aktarıyorum size. Bunlar benim fikirlerim değil. Zira bunlar benim tecrübe edinebileceğim şeyler değil henüz. Ondan sonra bu bölüm nasıl bir bölüm, bir de ona girelim. Girizgahı onunla yapalım. Bölümün içerisinde tabii mimari şeylerle ağırlıklı olarak ilgileneceğiz. Ondan sonra el sanatlarıyla ilgileneceğiz. Ve tabii ki resim, heykelcilik. Bunlar aynen. Şimdi ben pek hani başarılı bir öğrenci değilim, pek ilgili bir öğrenci değilim, pek bilgili de bir öğrenci değilim. Ama üçüncü sınıf ama öyle ama böyle tecrübemiz var. Onunla ilgili konuşalım. Şimdi bu bölümü okumanızı keyfen tavsiye ederim. Akademik olarak başarılı olacağım diyenler varsa, onlar inançlarını sağlam tutabileceklerse onları da tavsiye ediyorum. Onun dışında dediğim gibi keyfen okuyun. İş imkanı olarak imkanınız pek yok. Şimdi umutsuz umutsuz da konuşmak istemiyorum ama siz inancınızı diri tutun, taze tutun, yolunuzda devam edin inancınızda. Şimdi bölüm dersleri nasıl oluyor, işte neler oluyor vesaire. İçeriğini tamamen sizin kurucu hocanız, yani bölümü kuran hoca kimse o belirliyor. Ekibiyle birlikte kurduğu. Onlar da kendi ideolojilerini yansıtıyorlar çoğunlukla.
Bu sizi kötü etkileyebilir. O yüzden kaliteli bir üniversite, kaliteli bir eğitim almak için gidin. Yoksa üzülürsünüz. Çünkü ben sanat tarihi deyince kafamda bu canlanıyordu, benim bu canlanmıyordu diye üzülebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi hocaların kendi uzmanlık alanlarıyla belirleniyor o dersler veya o kalitede oluyor. Çünkü belki hani az buz bilgisi var ama o dersi de veriyor. İki dersi birden veriyor adam. Üç dersi birden veriyor. E abi ne oluyor? Bu doğru mu, bu yanlış mı onu ben tartışmayacağım. Bilmiyorum ama hani atanamayan akademisyenlere yer açmak için iki üç dersi birden vermeyi bırakıp ana dalında tek ders vermeyi ne dersiniz hocalar? Ben sadece bilmeyen bir insan olarak soruyorum. Sayenizde öğrenirim. Onun dışında gerçekten gideceğiniz şehir çok önemli. Üniversiteden çok daha önemli hatta. Çünkü sanat tarihi okuyacaksınız. Sizin işiniz sokak, sizin işiniz toprak, sizin işiniz taş, sizin işiniz görmek, müzelere gitmek, işte tarihi eserleri bulmak. Bu bakımdan zengin şehirlere gitmenizi tavsiye ediyorum. Hangileri zengin? İstanbul, açık hava şeyi yani tiyatrosu gibi, hani ne derler ona? Açık havada böyle müze yani. Her şey her yerde. Sokak başı tarihi eser, sokak başı sanat sokakları, dükkanları, mü- müzayede. Yani o tarz şeyler, hani sergiler, sanatla ilgili, tarihi eserlerle ilgili, el yazmalarıyla ilgili, el sanatlarıyla ilgili bir sürü şeyler. E hocalar, e ortam, daha fazla bu konuyla ilgili insanlar bulacaksınızdır. Daha büyük, daha iyi veya daha buna bu yöne kendini vakfetmiş şehirler diyelim, düzenleyelim cümlemizi. Sizin için daha iyi olacaktır. Ona göre seçmenizi tavsiye ediyorum. Onun dışında bir şekilde geldiyseniz, mesela çok da tarihi zengin olmayan bir şehre gittiniz veya çok da o alanda gelişmemiş, kültürel olarak zayıf bir şehre gittiniz diyelim. E, başarısız da bir üniversiteye gittiniz farz ediyorum bu nedenle. İlgisiz, bu konuya ilgisiz öğrencilerle birlikte olacaksınız ve tek ilgili siz olacaksınız. Eğer ilgili olarak gidiyorsanız bu bölüme yani. Ve bu konuda size eşlik edebilecek arkadaşlar bulamayacaksınız. Bu konuda çok zorlanacaksınız. Siz konuşacaksınız sanat tarihi, o konuşacak, konuşacak. Ya kanka şu maç nasıl oldu? Ya kanka işte şu ortam nasıl? Bu parti. Bunlar da güzel. Fakat muhabbetinizin neredeyse tamamı bu olacaksa Ben bu bölümü kimlerle konuşacağım? Ben bu dersi kimlerle zevkli bir şekilde sokacağım diye üzülebilirsiniz. Sorgu sual içerisinde bulursunuz kendinizi. O açıdan ya şöyle, ben bunu hiç unutmuyorum ilk üniversiteye gittiğimde. Gittiğin üniversiteye göre K Y K yurtlarında hani muhabbetin değişir. Kaliteli bir şehre, kaliteli bir üniversiteye gittiysen o bölüm hakkında ya da kendini geliştirecek şeyler hakkında illaki iki üç muhabbetin olur. Ama gidersen eksi bakımından fazlaca iyi olan üniversitelere senin muhabbetin okey olur, oyun olur, o olur, bu olur. Tabii böyle konuşuyorum da ben çok mu iyiyim? Hayır, hiç değilim. O konularda hani objektif yorumlarımı yapıyorum sadece. Ben şöyleyim böyleyim diyerek değil. Onun dışında nelere değinebilirim? Yatay geçiş konusuna değineceğim. Diyelim siz geldiniz bir üniversiteye, pişmansınız, mutsuzsunuz. Ya bu bölümden ilerlemek istiyorsunuz ama şehir çok kötü, üniversite çok kötü. Yatay geçiş yapma şansınız var. Ben hiç inanmasam da var. Gerçekten. dört yüz elli bin sözelden girdim ben. Hacettepe'ye nasıl gideceğim? Nasıl gideceğim ya? Beni niye alsınlar falan demeyin. Gidiliyormuş. Bir arkadaşım gitti. Ben onunla dalga geçiyordum. Ya gidemezsin falan filan diye. Ama gidiliyorsa da durma diyordum hep. Bunu da not edelim. Ve gitti. Onu da buradan tebrik ediyorum. Ben ne düşünüyorum? Benim gelecek planım ne? Sanat tarihi okuyarak. Ben, benim pek gelecek planım yok arkadaşlar. Bu bölümden, bu bölümden ben kendime ne katabilirim? Bu bölümü severek okuyorum çünkü. Ya sanat tarihini seviyorum. Her neyse. E, ben sokağa baktığımda gördüğüm şeyleri anlamayı istiyorum. Bir mezar taşına baktığımda süslemelerin ne anlama geldiğini, yazıları az çok okuyabilmeyi istiyorum. E, dil öğrenmek istiyorum. E, öğreneceğim diller de bu bölümde faydalı. Sanat tarihi açısından çok faydalı. Bana çok şey katar. Turizm rehberi olmak istiyorum. Ya rehber olmak istiyorum. Ya insanlara bir şehre gidildiğinde anlatabilmek istiyorum. Şurada şu oldu, burada bu oldu diye. Ona göre kitaplar alıyorsunuz arkadaşlar. İşte bu ne? Türk ve İslam Sanatı. Kim? Profesör Doktor Oktay Aslanapa. Tavsiye ederim. Bana hocalarım çok tavsiye etti. Ondan sonra ben Kocaeli'de yaşıyorum. Ne var? Kocaeli Kent Tarihi ve Arkeolojisi Lisans Üstü Öğrenci Sempozyumu Bildiriler kitabı. Bu bana şehrim hakkında, tarihi hakkında bir sürü bilgi veriyor. Nerede ne var, nereden ne geçti, nerede ne izler bulabilirsin. Onları veriyor bana. E, gayet çok iyi.
Yaşadığınız şehir ve üniversite okuduğunuz şehir hakkında da kitaplar almanız bu açıdan sizin için çok iyi olacaktır. Zira aldığınız kitabın verdiği bilgiyi teyit edebilirsiniz giderek. Hem okuyup hem gezerek öğrenen olmalısınız. İkisi birbirinden eksik olmamalı, ayrı olmamalı. Şöyle atıyorum, şurada şu yapı vardı diye gidiyorsunuz, orada onun izini görüyorsunuz ve vay be diye okuyorsunuz. Okuduğunuzu görmek inanılmaz farklı bir his olacak, güzel olacak. Seyyahnameleri okumanızı tavsiye ederim. Ama doğru, ama yanlış, ama şöyle, ama böyle güzel şeyler yakalayabilirsiniz. Tarihi şeyler, buluşlar yakalayabilirsiniz. Kendiniz görebilirsiniz. İşte üç yüz sene önce solunmuş nefesi bir daha siz soluyabilirsiniz. Aynı atmosfere yaşayabilirsiniz belki. O hisler peşinde koşabilirsiniz. Bu açıdan çok mutlu olacaksınız diye düşünüyorum. İlginiz varsa. İlgi çok önemli. Ondan sonra zorlukları hakkında mesela Osmanlı Türkçesi öğrenmek zorunda kalacaksınız. Zor. Ama öğrenirsiniz. Ondan sonra istemediğiniz alanlarda zorunlu dersleriniz olacak. Net. Bundan kaçışınız yok. Ve öğreneceksiniz. Yapacak bir şey yok. Sevmeye çalışın. Bakış açınızı değiştirin, vizyonunuzu geliştirin, kültürünüzü geliştirin. Ben şuna inanıyorum. Benim sevmediğim dersler var mı? Çok var. Ya ben bunu niye öğreniyorum dediğim dersler var. Ama bunun eksikliği bence benden kaynaklı. Çünkü onların da öğrenilmesi gerekiyor. Atıyorum ben Doğu sanatına çok meraklıyım. Batı sanatını öğrenmek istemiyorum. Farazi konuşuyorum. E ama Batı sanatı da çok önemli. Nasıl sen bunu öğrenmek istemiyorum işte falan filan diyebilirsin. Onları es geçebilirsin. Onları sevmeyebilirsin. E seveceksin. Onları sever hale gelecek bir insan olacaksın. Bunlar gerekli şeyler. Onun dışında iş imkanlarını kendi fikirlerinizle harmanlayıp bulun. Mesela bir dükkan açın. Bir internet sayfası açın. Bir ürün yapın. Mesela kıyafet yapın. Sanat tarihi motifleri olsun onun içinde. Sanat tarihinden öğrendiğiniz şeyler olsun. Bir heykel yapın. Bir şey yapın yani. Sanat tarihiyle, tarihle, kültürle, düşünceyle harmanlanan bir şeyler yapın. Bunlar mesela size iş kapısı olabilir. Evet. Bu kadar bahsedeceğim ya. Sıfır hazırlıkla kafamdan dökebildiklerimle konuştum bu bölümde. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Soru işaretleriniz varsa belirtirsiniz. Hemen yanıtlamaya çalışırım.